Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere eski manken Demet Şener hakkında en son çıkan haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Demet Şener eski eşi İbrahim Kutluay'a yüklendi. 2005'te Çırağan Sarayı'nda görkemli bir düğünle evlenip 11 yıllık evliliklerinden İrem ve Ömer adındaki çocukları bulunan Demet Şener ve İbrahim Kutluay çifti 2018 senesinde boşanmışlardı. Demet Şener eski eşi İbrahim Kutluay'ı katıldığı programda hedef aldı. 46 yaşındaki ünlü model ve oyuncu Demet Şener eski eşi milli basketbolcu İbrahim Kutluay hakkında şu sözleri söyledi. Çocuklarının masraflarını karşılamadığını iddia ettiği eski eşine tepki gösteren Demet Şener açtı ağzını yumdu gözünü. Kutluay'ın çocuklar 4 gün annede 3 gün bende kalıyor sözlerine tepki gösteren Demet Şener öyle bir şey yok. Çocuklar hep bende kalıyor. Ömer'in diş telini bile yaptırmadı. İnsan bununla ilgili gazeteye çıkmaya utanır dedi. Bunun protokolde yazması mı gerekir? Oğlum gel neyse yaparız demesi lazım. Git annen yapsın, git annen alsın. Ben nafaka veriyorum. Bu kadarına da sessiz kalamayacağım diyen Demet Şener eski eşine sert çıktı. İki evliliği hüsranla biten ancak şimdilerde Tolga Arman ile dolu dizgin bir ilişki yaşayan Demet Şener aradığı aşkı bulmuş gibi. Demet Şener geçtiğimiz Eylül ayında sevgilisi Tolga Arman'ın doğum gününü "İyi ki doğdun hayat arkadaşım, iyi ki bulduk birbirimizi, seni çok seviyorum, hep çok mutlu olalım. Tüm hayallerimiz gerçek olsun" sözleriyle kutlamıştı. Demet Şener, İbrahim Kutluay ile ilgili söylediği sözlerden sonra İbrahim Kutluay'ın ne cevap vereceği de merak konusu. Demet Şener hakkında en son çıkan magazin gündeminde yer alan haberlerden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için de çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.